Hepinize merhabalar pundiklerim. Video kaydımız başladı. Yağmur bana yükletmişti bu uygulamayı. Artık bununla video çekeceğim arkadaşlar. Yani hmm, kardeşimin kullandığı uygulamayı yükledim böyle. Artık şöyle şöyle üste bakıp böyle yapmamıza gerek yok. Böyle yapacağız. Ee, arkadaşlar bugünkü videomun konusu dındırı dındırı dındırı. Parlak petlerle alakalı değil bu sefer arkadaşlar, korkmayın. Aha da bu pet. O güzel elektronik pet. Üzerinde YouTube logosu olan spor ayakkabılı, kulaklık takmış, takmış. Ağzı yamuk, elleri kocaman, vücudu şişko bir pet. Evet. Kendisi bu arada düğmelerden oluşuyor, onu da söylemeyi unutmuşum. Evet arkadaşlar, bu pet sizce değerli mi? Hiçbir fikrim yok. Yani bilmiyorum, bazıları değerli diyor. Özellikle bineği değerli diyorlar. Bazıları bebeği de değerli diyen var mı bilmiyorum. Bazıları değerli değil diyor. Ve benim e, bu videodaki amacım bunu öğrenmek. Yani benim bu videodaki amacım arkadaşlar, yani kime göre daha değerli, yani değerli mi bu pet diye. Yani kişiden kişiye gerçi değişir değeri. Ama bakacağız çoğunlukla değerli mi? Yani çoğunlukla değerli mi? Şimdi videoyu durdurup parti bulmaya geçiyor. Repundiklerim, bay bay. Hepinize merhaba arkadaşlar. Parti buldum. Ama ve lakin benim petim nerede? Aa, Teyp'in hemen binelim de kaybetmeyelim yani. Sonra maazallah kaybederiz falan, petimiz çalınır falan ortalıklarda. Bakacağız bu pete ne veriyorlar acaba? Takasla falan denemek istiyorum. Ay. Şu an bize pek takas atmıyorlar. Ben artık değeri kalmadığını düşünüyorum. Ya da bu partinin boş olduğunu bilmiyorum. Benim petim gene kayboldu bu arada. Bir mukayye çıkamadık minnacık peti. Arkadaşlar bana sakın petinizi emanet etmeyin. Gördüğünüz gibi petiniz kaybolur ha. Bana petinizi emanet etmeyin sakın. Pişman olursunuz. Aa, Yağmur video atmış. Shorts. Maalesef ki şu anda izleyemem aşko. Bakalım birilerine takas atalım da parti çok da aramam. Baksanıza ekranın bir değişik oluyor. Beş sene oldu.
Kimse takasımızı kabul etmedi derken neyse petimizi koyalım. Bakalım bize ne verecek. O hangisi dost istiyorsun diyor. Bilmiyorum dersem ne der. Bakalım bize ne koyacak. Bakalım bu pet değerli mi çoğunluğa göre. Blob koydu. Başka bir şey koyacak mı? Yani sonuçta benimki binek yani şimdi yani. Aa, pembe uzaylı blob koydu. Bunun pembe uzaylı blob falan gerçek paraya satılıyordu. Sepetlerini geri çekti ve reddetti. Yani sanırım bu pet değerli değil, bilmiyorum. Bu takasta bir şey anlayamadım. Teypimizi tekrardan çıkartıyoruz ki. Allah. Sen benim petim nerede? Bitmez bir şey yaptılar. Aa, biri takas attı. <coughs> Mavi kirpi, parlak mavi kirpiyi veriyor. Aa, daha fazla baloncuk. Ben bilmiyorum, teyp değerli değil sanırım çünkü daha fazla baloncuk diyor. Ama zaten mavi kirpi, parlak mavi kirpi bende var yani. Bakın. Allah. Bakın parlak mavi kirpi zaten bende var. Şunu silelim de bunu en baştan nasıl siliyorduk ya? Arkadaşlar ya kusura bakmayın. Buraları atlayabiliriz. Buraları durdurayım mı? Neyse bu kadar yeter. Ee, ne oldu? Heh. Video kaydı tamam. Sunucu bağlantımız gizli. Videoyu. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şu an bir tane partiye giriyor ki. Giriyor. Evet, hemen giriyoruz arkadaşlar. Videoyu durdurup şey yapmıştım ya, o kadar imkanımız var yani. Şimdi niye videoyu durdurmayalım yani, değil mi? Kullanalım bu özelliği. Parlak bilmem ne neydi, gülen kedisi var, gülümseyen. Fayiskası olan var. Bu parti bence çok iyi. <gasps> Parlak fayis, abi, parlak tavşanını verirse çok mutlu olurum. Ben bu tavşanı çok istiyordum. Verir mi? Yani iki ayaklı teypimi vermem de yani. Ay yanlışlıkla takas attım değil mi? Savaş attım sanırım.
Yani video devam ediyor değil mi? Aynen. Takas atıyorum ama kabul eden yok. Bakıyorum. Henry falan alabilir miyiz acaba bu peti? Pet pek değerli değil sanırım. Ama ben şu beyaz tavşan Paskalya'yı almak istiyorum parlak. Yok mu? Hmm. Ay. Ay. Arkadaşlar pet değersiz sanırım. Bilmiyorum ya. Şu an kimseye takas yapamıyorum. Pek maymunu var. Verir mi acaba ya? Pet arkadaşlar sanırım değerli değil az. Yani bu pet ilk, ilk geldiği zaman değerliydi. Ama maalesef ki sanırım değeri düşmüş. Yani. Başka partiye mi gitsek bilmiyorum. Bir video oynayalım. Video oynayalım. Kanalıma abone ol diyelim. Birinin parlak köpek belyesi falan var. Kabul etti. Ha. Ama ben parlak peti alamam maalesef. Videonun konuna çıkmak istemiyorum. Oha, verir mi bunları? Bu arada kabul ederim. Veriyor. Dur bunu Yağmur'a sormam lazım. Ee, ama direkt kabul etti. Bilmiyorum. Kabul etsem mi? Aa, reddetti. Tam Yağmur'a soracak.
Ne, ne koydu ki?
Parlak köpek değil. Yani parlak e, köpek e, çift sıfır. Aa, tekrar aynısı. Teyp koydum. Aa, hayır. Üzgünüm diyelim.
Maalesef. Oha. Yağmur'a sorayım bunu.
Ver tabii ki parlak. Bunlar değerli.
Ama teyp oyundan gitti mi acaba?
Teyp'e bir şey vermiyorlar. Ne? Boş ver ver.
Hadi kabul ettim. Aa.
Bu kazıklıyor ya.
Kazıklamaya çalışıyor. Olmaz. Arkadaşlar yani bir parlak çamurcum etmez. Bir teyp yani bu. Ben vermem, dolandırmaya çalışıyor. Ayıp bir şey. Yani düzgünce takasını yapsın arkadaş.
Tofi.
Papi sus. Arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa özür dilerim. Canım mı, tatlı mı, aşk mı, çok tatlı bir e, canımın içi olan Pofi havlıyordu arkadaşlar, kusura bakmayın. Kendisi yaramazdır da. Kusura bakmayın. Benim beyaz yumağım biraz havlıyor. Bu arada bana takas atan da yok. Ben onlara takas atıyorum. Kabul eden yok. Takas atıyorum. Bakın arkadaşlar, sizin gözünüzün önünde takas atıyorum. Kabul etmiyorlar. Pet değersiz mi yani? Bilmiyorum. Değersiz sanırım. Video kaç dakika olmuş? on bir dakika, bitireyim videoyu. Evet arkadaşlar, maalesef ki yani bu pet değerli değil sanırım. Pet bu tatlış mı tatlı pete birisi bir şey vermedi. Hatta diğer deminki e, şeyler ya hediye veriyordu, oha. Hediye veriyordu bana. Ama sonra geri çekti ya. Neyse arkadaşlar. O zaman yani hatta biz kazıklamaya çalışan bile oldu. Videoda da gördünüz zaten. Yani bilmiyorum. Bu davranış benim hiç hoşuma gitmedi. Ee, yani ve bu pet değersiz sanırım ama ilk geldiği zaman değerliydi diyebiliyorum. Neyse arkadaşlar, benim videom da buraya kadar. Hoşçakalın. Mutlu.